İnşallah bu evde biz çok mutlu olacağız.
Olacağız aşkım, olacağız, olacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Caner ile Anastasia'nın ev krizi vardı. Caner, Anastasia'yı güzel bir ev buldu ve orayı gezdirmek için götürdü. Kiralık ev bakan Caner şok üstüne şoka uğradı. Ev sahibi kirayı 55.000 TL dedi. Caner biraz indirim yapalım, biz bu evi tutacağız deyince ev sahibi 50.000 TL dedi. Bunu duyan Melek Hanım adeta çok sinirlendi ve sinir krizi geçirdi. Bu ev 50.000 TL. Sen bu evi 30.000 liralık maaşınla nasıl karşılayacaksın dedi. Caner, ben bu evin kirasını öderim. Hatta benimle beraber Anastasia da çalışacak. İkimiz çalıştıktan sonra her şeyi yaparız dedi. Melek Hanım inanmıyordu. Hatta Melek Hanım'ın gelini Elif Anastasia ile çok büyük kavga etti. Bu ülkeyi terk et, bir daha da bize bulaşma. Senin isteklerine biz yetemeyiz, karşılayamayız dedi. Caner'i rahat bırak ve ülkene dön dedi. Bizi izlemeye devam edin.